Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kararmış sararmış ocak gözleri nasıl temizlenir, parlatılır bunu göstereceğim. Önce ocak demirlerimizi alıyoruz kenara. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir sararmış, kararmış. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir karardı. Önceki videomda çaydanlık parlatma karışımı hazırlamıştım. Aynı karışımla da ocak gözlerini parlatacağım. Yalnız buna şeker biraz karıştıracağım. Önce biraz limon rendeliyorum. Limon kabuğu çaydanlık, tencere ürünlerini çok güzel parlatıyor. Gerçekten çok etkili. Deneyebilirsiniz. Şimdi aynı karışımla ocak gözlerini parlatacağız. Evet. Limonumuzu rendeledik. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük. Daha sonra karbonat, vazelin, iki tane de küp şeker. Güzelce karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam almasını sağlıyoruz. Diş macunu gibi kıvamında.
Önceki videomda aynı karışımla çaydanlıkları parlatmıştım. Çok güzel parlatmıştı. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı cif krem gibi oluyor. Eğer vazelin yoksa Hindistan cevizi yağı da olur. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi diş macunu kıvamında malzememizi hazırladık. Aynı karışımla bunları da temizleyeceğiz. Şekeri buradan alalım. Etrafını ve içerisini temizleyeceğimiz malzememiz şöyle en ince olan zımparalardan ve yeni tel, eski tel değil arkadaşlar. Yeni tel olursa daha iyi parlatıyor. Çünkü daha öncelerinde de temizledim. Daha önceden de tecrübem olduğu için e, yeni telinden daha iyi parlatıyor. Eski tel sanki biraz daha karartıyor gibi oluyor böyle. Eski tel kullanmayın. Yeni tel olsun. Bir de en ince olan zımparalardan. Şimdi hazırladığımız karışımı biraz şöyle önce ıslatacağım bunu. Çünkü kuru olursa yüzeyi aşındırır. Biraz ıslatırsak aşındırmaz. Hazırladığımız karışımdan alıyoruz. Şöyle küçük. Eğer zımpara yoksa tel arkadaşlar. Ama telin yeni olmasına özen gösterin. Tel yeni olsun. Eski telle yapmayın. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor. Çok güzel parlatıyor. Limon kabuğu e, çelikleri çok güzel parlatıyor. Çaydanlık olsun, tencere olsun. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor.
Şöyle daha iyi anlamanız için şu büyüğü yapacağım arkadaşlar. Büyüğü temizleyeceğim. Büyük olan gözü. Daha iyi anlaşılır burada parlatı. Islatalım. Kuru kuru yapmayın çünkü aşındırır. Zımparayla da yaparken aşırı güç uygulamaya gerek yok. Şöyle hafif yüzeysel yeterlidir. Güç uygulamaya hiç gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor. Ama zımpara iri dişli olmasın. En ince olan dişlilerden. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oluyor. Burasını telle yapacağım. Eğer hazırladığınız karışım böyle çok yoğun koyu olursa, katı olursa yani biraz e, ıslatın. Arkadaşlar ben bu tarafa geçeceğim. Karanlık oluyor bu şekilde ışık. Çünkü o taraftan çok karanlık oluyor. Bana göre yeni te, e, yeni tel daha güzel parlatıyor sanki. Yeni telle yaptığımız zaman daha güzel parlatıyor.
Şöyle yıkayayım bunu arkadaşlar. Size görün. Şöyle. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor. Şimdi şu içerisini parlatacağım. Önceki yer arkadaşlar böyle. Ama bu içini yap, e, temizlerken şu dipleri zımparayla yaparsanız, temizlerseniz daha iyi olur. Daha güzel parlatırsınız. Bu orta teline rahat yaparsınız da bu şekilde. Bu dipleri de böyle zımparayı şöyle hafif kırın böyle biraz. Şu şekilde parmağınızın ucuyla. Hazırladığımız karışım bu zımparanın gözlerini doldurduğu için öyle zarar vermez, aşındırmaz. Ama ıslatmayı unutmayın. Böyle zımpara yaparken. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde temizleyeceğim arkadaşlar. Son olarak bunu da temizliyoruz. En küçüğü. Bunun içerisi küçük olduğunu zımpara içerisinde rahat kullanamıyorum. Temizleyemiyorum. Bu zaten içerisi temiz yeterince. Şimdi aynı karışımla bunları da temizliyoruz. Şimdi yıkayalım. Şu malzemelerimizi şöyle kenara koyalım. Taşlarımızı yıkayalım. Önce şurayı temizleyeceğim.
Hı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, kamerada ne kadar parlak gözüküyor bilmiyorum. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Yan tarafında gördüğünüz gibi diğerleri de aynı şekilde. Bunları da tam yıkamadım. İçerisine çok uğraştım yalnız zımparayla. Şöyle daha yıkamadım ama gördüğünüz bayağı bir temizlendi. Şimdi sabunlu suyla yıkayalım. Vazelinle yaptığımız için yağdansı. O yüzden sabunlu suyla yıkıyoruz. Evet, şimdi durulayalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsini birlikte. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldular. Şöyle içlerine de bakabilirsiniz. Demirlerini koyuyoruz. Pardon. Taşları koymadık. Daha sonra demirlerini koyuyoruz. Videom bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.